Sizin 4,5 yıllık bakanlık sürenizde bence inanılmaz bir şey var. Kadınların en fazla madalya topladığı, madalya avcılığı yaptığı spor branşlarının neredeyse tamamında. Yani biz delikanlılığımızda bile bırakın kadın halterciyi, kadın güreşçiyi de görmedik. Evet. Ama şimdi ringlerde kadınlar ellerinde eldiven boks yaparak <laughs> erkekleri dövecek durumdalar. Bu üstelik sanıyorum bu sporcuların antrenmanları da sizin yakından takip ettiğiniz bir olay.
Evet, eskrimde de.
Çok düzenli yapılıyor ama yalnız şehirden gelenler değil, ilçelerden, köylerden gelen kadın sporcuların topladığı madalyalar var. Bunları nasıl başarıyorsunuz diye bir merak ettim ben. Nasıl oluyor? Biz bu kadar kadınların madalya topladığı, madalya avcılığı yaptığı bir süreci ben hatırlamıyorum. Bir de sakın yanlış anlamayın. Duyduğum bir şey var. Siz gerçekten hayat arkadaşınıza sık sık şiir mi yazarsınız?
Galiba <laughs> yazar mısınız?
Şöyle, ben şiir yazarım dostlarıma, eşime ama tabii son yıllarda o artık şey oldu.
Neden?
Yoğunluktan şiir yazmak ayrı bir iklim gerektiriyor.
Öyle mi?
Anlatabiliyor muyum?
İzmir'e yazarsınız belki bu ara Sayın Bakanım.
Hanımefendi buna alınmıyor mu?
Alınmaz, o bizi anlayışla karşılar.
Daha çok güzel bir soru geldi. Hanımefendi bunu alınmıyor mu dedi.
O bizi anlayışla karşılar.
Peki.
O bizi anlayışla karşılar.
Madalya avcılığına döner misiniz?
Evet.
Madalyaya hazırlanan gençler, madalya avcısı gençler. Tabii çok önemli bir konu.
Ve kızlar.
Tabii. Kadın odaklı spor. Buna biz kadın odaklı spor diyoruz. Bizim çok ama çok önem verdiğimiz bir konu. Çünkü Mehmet Bey, adaşız sizde.
Bundan büyük mutluluk duyarım.
Biz sporu herkes için düşünürüz. Spor herkes içindir. Bizim temel felsefemiz bu. Spor belli bir azınlığın olmamalı diyoruz her şeyden önce. Sporda fırsat eşitliği. Gelir grubu, eğitim durumu. Hiçbir bu anlamda özellik spora erişimin önünde olmamalı. Herkes her bir spor imkanına erişir olmalı. Ve tabii cinsiyet, kadın erkek. Her ikisinin de bu anlamda spor erişiminin güçlü olması, sporu sevmesi, sporu istediği an erişilebilir halde imkan olarak önde görmesi. Engellilik, bakınız. Bir kişinin engelinin olmasının spora mani olmaması lazım. Onunla ilgili altyapıyı tesis edip onunla ilgili erişimi sağlayacak metodu ortaya koymak, imkanı seferber etmek. Bu anlayışla biz sporu yönetiyoruz. Spordaki yönetim anlayışımızın temelinde bu var. Ve tabii herkesi spora davet etmek, herkesi sporla dolu bir hayata yönlendirmek esas amacımız. Çünkü spor nedir? Spor bir sağlık unsurudur. Spor nedir? Bir fiziksel anlamda sağlık unsurudur, öyle mi? Ruhsal anlamda bir sağlık unsurudur ve tabii sosyalleşme aracıdır, bir sosyal sağlık unsurudur. Tıpçılara sorduğunuzda tam iyilik hali sosyal, fiziksel ve ruhsal sağlık olarak adlandırılıyor. İşte üçü de neyle mümkün? Sporla mümkün. Dolayısıyla bizim bu anlamda herkesi spora yönlendirmemiz, sporu bir kültür haline dönüştürmemiz, nasıl herkes günlük aktivitesi yemek yiyorsa, günlük aktivitede efendim başka rutinleri varsa, sporu da bir günlük rutin haline dönüştürme durumumuz var. Bunu yaptığımızda çok farklı bir tabloyla karşılaşacağımıza inanıyoruz. Ve bunun önünde bence kadınlar olmalı. Kadın çünkü toplumun öncüsü. Kadın bu anlamda öncü misyonu, bu anlamda toplumu yönlendirme misyonu olan bir birey. Ve bizim de bu noktada kadın odaklı spor politikamız hakikaten çok ama çok ciddi mesafe kat etti. Ben geçtiğimiz biliyorsunuz olimpiyatta neredeydim? Tokyo'daydım. Tokyo'da pek çok olimpiyat kafilesiyle bir aradaydık. Baktığımızda bizim neredeyse pek çok ülkenin üzerinde oransal olarak baktığımızda kadın sporcu noktasında ileride olduğumuzu gördüm. Bunu ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. İşte bokstan voleybola kadar, voleyboldan eskrime kadar, eskrimden pentatlona kadar çok ama çok farklı bir sporcu ağımız var. Ve bizleri başarılarıyla mutlu kılan sporcular var.
Evet, bu çok önemli ama
Ve takımlar var. Bunların her biri çok ama çok kıymetli sonuçlardır ülkemiz için. Ve kadın odaklı spor politikamıza devam edeceğiz. Görüyoruz ki ailede sporu yaygınlaştırmanın temelinde ne var? Anne var, eş var. Onların o anlamdaki takibi var, desteği var. Şimdi ben özellikle sporcular, genç sporcuların mümkün olduğunca antrenmanlarına giderim. Müsabakalarına giderim. Ve bakarım ki yanlarında çoğunlukla anneleri var, babaları var. Ama annelerin o süreçlerde sabahın en erken saatinde, gecenin bir yarısında çocuğun elinden tutup oraya getirmesi. Belki çocuk bazen gitmek bile istemiyor, değil mi? Bazen uykusundan kalkmak bile istemiyor ama o bir takiptir.
Bu
Ve bugünden yarına olan bir şey de değildir.
gençlerle ilgili bu konuya paralel yarın evet.
Spor bu noktada uzun vadeli bir Adanma gerektiren bir konu.
Evet.
Bir gün değil, iki gün değil. Yıllar yılı siz o çocuğun elinden tutacaksınız. Bazen morali bozulacak, teselli edeceksiniz. Bazen gitmek istemeyecek, ikna edeceksiniz güzellikle. Bazen sevincini paylaşacaksınız. Onun coşkusuna ortak olacaksınız. O yüzden kadınların bu anlamda hem sporcuların yanında olması hem de sporun öncüsü olarak bir misyon taşımaları bence çok ama çok kıymetli. Ve biz de şükürler olsun o noktada kadın odaklı spor noktasında çok ciddi adımlar attık. Ve ben İzmir'de, İzmir'deyiz.
Evet. Evet.
Ben İzmir Milletvekili adayım. İzmir'de bu çabamızın çok daha güçlü karşılık bulduğunu görüyorum. Ve İzmir'de kadın odaklı spor çalışmalarımıza ne yapacağız? Devam edeceğiz. Ve bu anlamda İzmir öncü misyonunu da ortaya koyacak. İşte ben geçen kadınlarla buluştum. Sporcu anneleriyle buluştum. Her ilde yaptığım mutat bir toplantıdır. Sporcu anneleriyle, spor seven kadınlarla bir araya gelmek. İşte burada, şurada bizim gençlik merkezimiz var biliyorsunuz. O gençlik merkezimizdeki ofisimizde onlarla bir araya geldik. 7/24 yaşayan bir merkez. Burayı bilmiyorum ziyaret ettiniz mi etmediniz mi ama mutlaka tavsiye ederim.
Evet. Çok güzel.
Evet, biliyoruz.
Size burada bir kahve ısmarlamaktan mutluluk duyarım. Ve burada annelerle bir araya geldik. Onların heyecanı bize de ayrı bir ne kattı? Mutluluk kattı.